Masal anlat bize. Masal anlattan hepinize merhaba arkadaşlar. Acaba ark arkamda ne var? Bam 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 bam. Çıkıpau. Arkadaşlar iki saat sonra bunu açacağız. Hadi sizi mi kıracağım ya? Evet, sizi mi kıracağım? Tabii tutmadım kitabı. Bir kutuyla ne yapabilirim arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar şimdi hemen lafı bölüyorum. Arkadaşlar ben buraya arkadaşlar yeni kitaplar getirdim arkadaşlar. Şey bu arada arkadaşlar hem hemen video kapattığımız zaman arkadaşlar hemen hemen yeni kitaplar ekleniyor. Şimdi bunları size göstereceğim. Bir tanesi neyse artık adresini göstereyim. Bir tane bak, bu çok güzel arkadaşlar. Bunu mutlaka almanız gerek. Şöyle bakın. Bak burada mesela birinci sayfaya git demiyor. Mesela burada kırkçıya git diyor yani. Bak burada The End var. The End yani kitabın yani bunun sonu demek. Tekrar en baştan alırsan The End yok arkadaşlar. Hemen şimdi de Mars'a yolculuk. Arkadaşlar ge- gezegenler ve ay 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 başımı delirtecek şeyler. Timsah ve yırtıcı pirana var. Bu da pirana olduğu için böyle diyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi kitabımızı hemen başlatıyoruz. Sevgili tavşan Moni bir kutu taşıyordu. Acaba onu onunla ne yapacaktı? Şöyle söyleyeyim. Aa, acaba neden bu kutunun içine girmişti? Bakalım ne olacaktı? Burada sarı bir şey var. Neden? İçine girdiği şey bir go karttı. Bu kutuyla birinci yaptığı şey. Şimdi bu kutunun neden üstüne çıktım diye soruyorlar. Çünkü yanardağının üstündeyim. Yuppi! Diye sevgili Moni bağırıyordu. Acaba neden nasıl fışkırtıyorsun dedi. Bakalım. Çünkü yangınlı bir evi söndürüyordu. Acaba neden bu kutunun arkasına geçtin diyor.
Çünkü ben bir robottum diye tavşanlarda bir de göz yapmış ya. Neden bu kadar acaba yani? Tavşan değil de şurası ne yapsa ama çok alçak olurdu. Acaba ne yaptın yani? Ben de bunu bilmiyorum. Ne yaptın şu an sevgili Muni'miş? Ama Muni de iyi isim koydum. Çünkü bunların hepsini yapıyor. E neden saklanıyorsun? Ay kıyamam, üşenmiş. Sevgi de böyle yapıyorum bu arada. Neden sakladığı şimdi anlama geldi. Şimdi neden çıktığı anlama geldi. Aya gelmiş de orada sıkılmış da ondan. Arkadaşlar ve Aa, bu hangi gezegendi? Neyse arkadaşlar, şimdi gezegeni mezegeni bırak. Şimdi bu arada arkadaşlar size bazı kitapların resimlerini göstereceğim. Sonra en sonunda bir sürprizimiz daha var. Hemen hemen gösteriyorum. Şunu konuştuk mu gene göstereyim ya. İşte bir resim. Tamam gösterdim, tamam. Alın, alınmayın. Maceracı Orman. Bakın böyle kedi bunlar. Bir de merhaba ben Ahtapot. Merhaba ben Yunus. Siz konuşma yapıyorum. Oo, bak bu çok güzel. Ben bu sayfayı unutmuşum. Neyse şimdi de şunu yapalım. Bu son arkadaşlar. Sonra bir de şu var. Onu da yapıp hemen videoyu diğer sürprizime geçeceğiz. Ama benim aklım hep odayda. Şöyle vatos. Bazıları der ki denizin sonu sahilde çocuklarla, bazılarının sonu kuyuda. Tipsiz kuyuda. Tipsiz. Ay yapış bak şöyle yapalım. Merhaba, benim burnum sıkıştı. Hadi hadi. Ve ama bak bu çok zor olabilirdi ama bu kitabın yapımcısı dedi ki en zoru şuymuş. En zoru buymuş. Yani genel çok kolay bana geldi. Birleştirmeler zormuş dediler. Sonra, ve sonra da dik bunu ismini ve sonra deniz atı digidak. Dikidak, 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 dikidak. Ve sonra bu son kitabı arkadaşlar. Neyse hadi arkadaşlar zaten çok yaptık. Şimdi sürprizimiz.
Arkadaşlar şu anda arkadaşlar bir şey karadığımızı zannediyoruz. Ama tavşan kaç tazı tut arkadaşlar. Tavşan tazıdan kaçıyor. O, o yakaladığı yerde böyle karalıyoruz. Daha ama bayağı bir oynadık ki bayağı bir karalayalım. Sonra bundan şekil çıkartıyoruz arkadaşlar. Ee, nasıl fikir? Ve sonra en çok şekil çıkartan da arkadaşlar kazan. Size böyle bir şey tavsiye, tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar malzemeleri söyleyeyim. Bir adet büyük bir defter. İkinci adet bir tane pastel boya kutusu. Ve renkli istediğin, istediğin seçim. Şimdi sonra da renkli renkli keçeli kalem. Siz ister kuru kalem yapın, ister keçeli kalem yapın arkadaşlar. Ama yani kuru kalem yapılır mı da bilmiyorum. O yüzden de video şimdi burada arkadaşlar kapatıyorum. Umarım video beğendi, ben, beğenmişsinizdir. Tekrar yeni bir masalla görüşene kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kitapları.